Herkese merhaba, zamanlar arası sanat yolculuğumuzda bu defa şehri, müziği ve insanları eserlerine taşıyan ressam Fikret Mualla'yı ve sanatını yakından tanıyacağız. Ardından sanatçımızın eserlerinden ilham alarak kendi sahnelerimizi tasarlayacağız. 1903'te İstanbul'da doğan Fikret Mualla Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra mühendislik okumak için yurt dışına gider. Gittiği ülkelerdeki müzeler ve sanat galerileri Mualla'nın çok ilgisini çeker. Fikret Mualla çok başarılı resimlere, moda çizimlerine ve gravürlere imza atmıştır. Paris'ten ve yaşadığı dönemde çok popüler olan müzik türü cazdan çok etkilenir ve bunları eserlerine taşır. Şehirleri resmetmeyi seven Mualla, İstanbul ve Paris'in insanlarını, sokaklarını, kafelerini sirklerini ve balıkçılarını resimlerine taşımıştır. Fikret Mualla, renkli fon kağıtları üzerine pastel boya, sulu boya ve guaj boya kullanarak resim yapmıştır. Sanatçı çoğu zaman arka planda boya kullanmamış ancak renkli fon üzerine çizdiği resimleri dilediği gibi genellikle de parlak renkler kullanarak ön plana çıkarmıştır. Sanatçının resimlerinde çizdiği şekillerden çok renkler göze çarpar. Bugün yapacağımız çalışmamıza göre Fikret Mualla'nın eserlerini İki grupta değerlendirmeye çalışalım. İlk olarak muallanın bazı resimlerinin konusunu ya da sahnesini kafe ya da bistro olarak düşünebiliriz. Sanatçının bu eserlerindeki kabereler, danslar ve müzisyenler bize o dönemin Paris'inin eğlence kültürü hakkında fikir verir. Peki sanatçı bu eserlerinde neler resmediyor? Bir yanda piyano ve saksafon çalan insanlar, diğer yanda ise doğal halleriyle sohbet eden insanlar. Sanatçımızın resimlerinde sıklıkla konu edindiği diğer öğeler ise Gündelik hayat içerisinde gördüğümüz sokaklar ve parklar. Eserlerinde sıklıkla şık giysiler içindeki kadınları, balon satan erkekleri, neşeyle koşturan ya da top oynayan çocukları resmetmiş sanatçımız. Ve bu neşeli resimlerinde yine parlak ve canlı renkleri tercih etmiş. Fikret Mualla bahsettiğimiz bu iki gruptaki resimlerinde genel olarak perspektife yani yakınlığa ve uzaklığa çok bağlı kalmadan hareket eder. Bu da bir bakıma çocuk eli değmişçesine bir görsel ortaya çıkarır. Sanatçı ayrıca genellikle ufak boylarda eserler üretir. Fikret Mualla yaşamı boyunca çarpıcı, özgün üslubuyla dönemdeki sanat akımlarına birebir bağlı kalmadan eserler üretmiştir. Peki biz bugün ne yapacağız? Bugün bu video ile sanatçının çalışmalarından ilham alarak bir sahne dekor üreteceğiz. Bu çalışma için gerekli malzemelerimiz neler? Hep beraber bakalım. Öncelikle boş bir kutu, bu eski bir ayakkabı kutusu, üzerini kraft kağıtla kapladım. İç kısmını Fikret Mualla gibi renklendirmeniz için renkli fon kartonları, karakterlerinizi üretmeniz için kalınca beyaz bir kağıt ya da bir karton, kalem, silgi, bir makas ve yapıştırmak için bir yapıştırıcı. Ee, ayrıca boya olarak da guaj boya ya da pastel boya tercih edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle dekor ya da sahnemizi oluşturmak için bir kutuya ihtiyacımız var. Ben eski bir ayakkabı kutusunu craft kağıt ile kapladım. Siz de dilerseniz bir kutu almak yerine evde kullanılmayan herhangi bir kutuyu bir kağıt ya da karton ile kaplayarak kullanabilirsiniz. Bugün bir sokak dekoru oluşturacağız. Fakat isterseniz sanatçının eserlerinde karşımıza çıkan kafe, bistro gibi sahnelerden de ilham alabilirsiniz. Öncelikle muallanın eserlerinde sıklıkla yer verdiği karakter ve nesneleri karton üzerine çiziyoruz. Renklendiriyoruz. Çocuk, balon satan adam, kedi ve ev. Bugün benim dekorum, sahnem için tercih ettiğim öğeler figürler bunlar olacak Çizimlerinizi yaparken yapıştırma işlemi için karakterlerin alt tabanında bir boşluk bırakıyoruz. Şimdi bunları kesiyoruz. Bir sokak dekoru oluşturduğumuz için bulutlar, güneş ve ağaç da ekliyorum. Şimdi bunları kesiyoruz. Dekor sahnem için bir perde de yaptım. Dilediğiniz gibi sahnenizin iç kısmına yapıştırarak yerleştiriyoruz. Ayakta durabilmesi için alt tarafına yapıştırarak yerleştiriyoruz. Evet çalışmamız hazır. Sizler de yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını iş sanatı etiketleyerek bizle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.